Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim karnabahar yemeği. Ben kıymalı yaptım. Sizler de nasıl arzu ederseniz öyle yapabilirsiniz. Bugünkü tarifim karnabahar yemeği. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemelerimiz 1 kilo karnabahar, patates, havuç, kıymamız. Açıklama kısmına da yazacağım. Karnabaharı ben 1 kilo bütün aldım. Sizler parçada alabilirsiniz. Sebzelerimizi doğramakla başlayalım. Benim oğlum karnabaharı çok seviyor. 5 yaşından beri der ki anne bana ağaç çorbası yapar mısın? Karnabaharın ismini ağaç çorbası koydu. Üzerine de yoğurdu döker. Çok sever. Siz de çocuklarınıza öyle fikirlerle sevdirebilirsiniz. Karnabaharları kestikten sonra karnabaharımızı yıkayalım. Ben yıkama kısmını çekmemişim. Yıkadım. Doğradıktan sonra. Kendi halinde parçalanıyor zaten karnabaharın şekli. Bıçağı kullanmaya bile gerek yok. Sadece köklerini almak için bıçak kullansak yeterli. 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Benim kıymam biraz yağlı olduğu için 5 yemek kaşığı yeterli benim için. Siz isterseniz fazla da ekleyebilirsiniz. Kıymayı kavurduktan sonra yarım yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim için sıvı yağı biraz az ekledim ben. Karnabaharlarımı 1 litre suda kaynadıktan sonra haşlayacağım. Bir taşım fazla değil. Çiğ tadı gitsin. Siz isterseniz haşlamaya da bilirsiniz. Soğanları biraz kavurduktan sonra kıymamızı da kavuralım.
Yarım yemek kaşığından biraz daha az diyebilirim tereyağımız. Havuçlarımızı da biraz kavuralım. Havuç kavrulduğu zaman rengini daha güzel bırakıyor. O yüzden sizin de kavurmanızı tavsiye ederim. Suyumuz kaynadı. Karnabaharı bir taşım kaynatalım, süzelim. Bayağı kavruldu. Salçamızı ekleyelim. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Yine baharatlarımız. Bir tatlı kaşığı acı biber, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Sizler azlığını çokluğunuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Patatesleri de 2-3 dakika kavuralım. 4 su bardağı su ekledim. Siz isterseniz daha sulu seviyorsanız bir bardak daha fazladan ekleyebilirsiniz. Daha katı da seviyorsanız daha da az ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kalın tuz ekledim. Salamur tuzu. İnce tuzu da bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Karnabaharlar kaynadı bir taşım. Süzelim. Yemeğimiz de kaynamaya başladı. Şimdi süzdüğümüz karnabaharlarımızı ekleyelim.
Karnabaharları ekledikten sonra kaşıkla çok yavaş karıştıralım. Hızlı karıştırırsak karnabaharlarımız yumuşak olduğu için dağılabilir. Çok dağıldığı zaman da hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden yavaş karıştıralım. Karıştırdıktan sonra, kaynadıktan sonra da 20-25 dakika pişirelim. Patatesler pişene kadar. Kısık ateşte. Ara ara kıymaları üzerine çıkarıyorum. Karnabaharlara da sos hep birbirine buluşsun diye. Yemeğimiz güzel kaynadı. Şimdi bu şekilde dediğim gibi patatesler pişene kadar kısık ateşte 25 dakika pişirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorumlarınızı beklerim. Abone olmanızı beklerim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi servise geçelim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın inşallah.